Şimdi Erdem belki de kız hayatta kalmadan sıkılmıştı yani birazcık.
Evet, ben hayatta kalmayı istemiyorum artık. Ben artık dümdüzler istiyorum.
Tamam güzel. Lülü. Ne yapak, T N T ile patlatak mı?
Diyen de.
Hı hı.
Hemen kızım.
Kızıltaş. Bekle dur, ben yapacağım. T N T'yi sen koy.
Tamam, kay, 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 kay.
Canlarım canlarım. Hazır mısın?
Selam.
Bak al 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 al.
Ben açmayacağım. Bunlar beni hayvan uçuracaklar.
Kardeş bitti mi?
Ya daha çok var.
Tamam.
Beni bunlar hayvan uçuracak çünkü.
Ha, akıllı.
Uçuracak kolay bir çarpsın, ben bunun üstüne çıkacak. Uçacak.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Erdem hayatta kalmadan biraz sıkıldı.
Evet, sıkıldım. Artık hayatta kalmak istemiyorum.
Hani hep hayatta kalmadı. Kardeş bunlar seni bence havaya uçurur. Yeter bu kadar.
Evet. Ne yapıyorsun? Neredesin?
Buradayım. Şimdi içine, şimdi hazır mısın? Patlatacağım seni. Dur bekle bir dakika.
Patlat.
Patlatıyorum. Patlattım. Kaç. Kaç. Abi bunlar aşağı. Abi. Neredesin?
Basmasını görüyorum zaten.
Neredesin? Hah. Burada mısın? Abi ne oldu? Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Burayı T N T dolduracağız. Allah Allah Allah.
Ama çok koyacağız ama.
Şimdi seni de havaya uçuruyorum.
Evet arkadaşlar biz T N T kuruyoruz. Gördüğünüz gibi abimin dişi çıktı. Bakın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi.
Baba bir çekti.
Evet baba.
Havaya uçtu gitti diş.
Ama hadi sonunda burada. Değil mi?
Evet buldum seni kurtardım.
Beni mi kurtardın? Yalancı babam bir çekti. Gördün sen de gününü.
Oha burası T N T doğmuş.
Oldu tabii.
Biraz daha olacak. Çok olması derim. Arkadaşlar ben hep market buluyorum. Burada hasta var.
Sizlerle Brawl Stars'ta başka bir zamanda oynarız.
Evet. Video çekeriz hem de.
Videoda çekeriz.
Evet. Tamam bu kadar yeter.
Yok biraz daha koyalım yeter. Yeter mi?
Yeter bu kadar yeter.
Ben seni bunları havaya uçuracağım.
Evet. Ya bunlar bize havaya uçacak.
Bekle dur bir dakika. Bak şöyle şöyle yapacağım.
Neredesin?
Bekle.
Neredesin?
Gelme. Koyma fazla T N T. En fazla T N T koymayacağım.
Ben bir tane koyacağım. Ne? Bir şey oldu, T N T atıyor. Baksana atıyor.
Atsın atsın. Patlatıyorum.
Patlat.
Şöyle kızıl taşlar. Bunun ismi ne biliyor musun?
Ne?
Kızıl taş.
Kırmızı beş.
Kızıl taş.
Kası Taş.
Kaç. Abi kaç patlıyor. Havaya uçacaksınız.
E bunlar patlamadı ki.
Dur bekle anne yine. Patlamadı mı onlar?
Hı hı. Buna da.
Hmm. Tamam şimdi patlatacağım.
Harika gibi, harika, harika gibi, harika. Bekliyorum.
Dur bekle.
Ne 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 ne. Aa.
Patlatıyorum bak.
Ha öldüm.
Haberin olsun.
Öldüm ha.
Tamam sen geçmiş olsun.
Ha patlat.
Patlatıyorum bak.
Patlat.
Bismillah. Kaç.
Orası patladı.
Patlıyorum
Aa!
Allah.
Kapıyı açtım. Aa, sonra patlamadı.
Patlar onlar da gelir. Patlatıyorum bak bunları da.
Patlat.
Son. Bir seri yapalım mı?
Evet. Aa, tamam o sağa gitsin. Tren yanı yapalım mı?
Hayır.
Evet.
Bekle yap yapacağız ilk önce. Biraz daha yapalım.
Hadi hani sen olsun.
Patlatacağız.
Hadi. Aa, aa.
Uçtun mu?
Üs, uçmadı.
Bir daha patlatalım mı?
Aa, tavuk. Tavuk kardeş.
Evet. Evet, bir daha patlatalım mı?
Evet. Hayır, bir daha olmaz.
Evet, son kez, son kez, son.
Tren yolu. Tamam.
Bu sefer seni havaya uçuracağım. Daha çok. Bu sefer en büyük yani. Çok T N T koyacağım. Yavaş yavaş yavaş.
Ben gidiyorum.
Allah şükürler. Arkadaşlar bu arada biz yarın sabah Luna Park'a gideceğiz. Siz de gelin yanımıza takipçilerim. Ben sizi çok seviyorum.
Bak ben yaptım tamam abi.
Abone olun. Ben size abone olursanız çok teşekkür ederim.
Bak ben yaptım.
Ağaçta biraz hastayım.
Evet, bak ben yaptım. Görüyor musun?
Hı. Gördüm.
Artık bunlar beni havaya uçuracak.
Aha. Bunlar seni havaya uçuracak.
Evet, uçuracak T N T.
Orası dolmuş. Burada dolmuş. Neredesin?
Buldu.
Tamam hadi. Devam et. Allah ya. Dur. Heh. Bekle dur. Heh, devam et.
Bu kadar yeter mi?
Yok, daha çok var.
Çok mu?
Aha.
Tamam. Abi şurada ergenler vardı ya. Hani T N T'li ışık diyor.
Hı.
Onlar neler bir şey gösteriyor ki?
Bence bu kadar yeter. Her taraf dolu.
Az. Evet, hayatta orada.
Şimdi patlatayım mı?
Patlat lan.
Tamam.
Patlatıyor musun?
Evet, bekle bir dakika.
Hadi sabah olacak son bir buraya gelecek hadi. Patlattın.
Aha.
Bunlar patlamadı.
Tamam, patlamadı. Dur bekle. Neyse yapıyoruz. Patlamadı mı onlar? Aa, onu da çakmakla patladı. Patlattım. Niye patlamadı? Ay kocaman bir patlama oldu lan. Neredesin oğlum? Nasıl uçtun mu?
Ya.
Niye?